Necm Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 53. suresi olarak bilinir ve derin anlamlarıyla doludur. Bu sure, hem bireysel hem de toplumsal hayatımıza ışık tutan pek çok öğreti barındırır. İçinde yer alan ayetler, insanın varoluşunu, ahlaki değerlerini ve toplumsal ilişkilerini sorgulamasına neden olur. Necm Suresi'nin fazileti, öncelikle içindeki mesajların derinliğindedir. Bu sure, Allah'ın varlığını ve birliğini vurgularken, aynı zamanda insanın kendi içsel yolculuğunu da teşvik eder. Necm kelimesi, yıldız anlamına gelir ve bu da bize, yıldızların gökyüzündeki düzeni gibi, hayatımızda da bir düzenin ve hikmetin olduğunu hatırlatır. Bu suredeki görmediklerinizi görebilirsiniz ifadesi, insanın algı sınırlarını aşması gerektiğini anlatır. Hayatın yüzeyine takılıp kalmamak, derinlere inmek ve gerçekleri sorgulamak önemlidir. Bu, sadece dini bir bakış açısı değil, aynı zamanda felsefi bir derinliktir. İnsan, kendi iç dünyasında yapacağı yolculukla, dış dünyayı daha iyi anlayabilir. Ayrıca, Necm Suresi, insanın iradesi ve özgürlüğü üzerine de önemli mesajlar taşır. Her şeyin bir kaderi vardır anlayışı, insanın kendi seçimlerinin de bu kaderin bir parçası olduğunu gösterir. Yani, bizler kendi hayatımızı şekillendirme gücüne sahibiz. Bu, sorumluluk almayı ve bilinçli seçimler yapmayı gerektirir. Surenin bir diğer önemli yönü, toplumsal adalet ve ahlak konularına değinmesidir. İnsanların birbirlerine karşı olan sorumlulukları, adaletin sağlanması ve hakların korunması üzerine vurgular yapar. Bu, sadece bireyler arası ilişkilerde değil, toplumun genelinde de bir denge sağlamak için gereklidir. Son olarak, Necm Suresi'nin fazileti, ruhsal bir dinginlik ve huzur bulma arayışında da kendini gösterir. Bu sureyi okuduğumuzda, içsel bir sükunet hissederiz. Zihinlerimizdeki karmaşayı dağıtır, kalplerimizi rahatlatır. Bu nedenle, düzenli olarak bu sureyi okumak, hem ruhsal hem de zihinsel sağlığımız için faydalıdır. Necm Suresi, sadece bir metin değil, aynı zamanda hayatımızı şekillendiren bir rehberdir. Onun derinliklerine inmek, bize hem bireysel hem de toplumsal anlamda büyük kazançlar sağlar. Bu sureyi anlamak ve yaşamak, hayatımızda daha anlamlı bir yolculuk yapmamıza yardımcı olur.